Geziyordum, yollarda dolaşıyordum. Bir tane park gördüm. Burada biraz burada dolaşayım dedim. Burada da biraz video çekelim, beraber dolaşalım istedim. Burası güzel bir yer. Denizli Sümer'de burası. Çünkü çok kimsenin bilmediği bir yer. Yani bilse de çok gelmeyi <laughs> tercih edeceği bir yer de değil açıkçası. Böyle sanayide, hemen sanayinin dibinde bir park burası. Böyle. Buraya geldim biraz. Bir iki tur yürüyeyim bakalım. İnsanlar ne yapıyor, ne ediyor onlara bakalım. Burada şey var. Spor yapılabilen yerler var. Bak göstereyim. İnsanlar burada çocuklar getirmiş. Çok kalabalık görünmüyor da. Böyle. Bu şekilde. Bakalım diğer taraflarda ne var? Ben de çok fazla gelmedim buraya. Güzel bir manzarası var. Yeşil, tam yeşillenmiş tam ilkbahar dönemindeyiz. Yeşilin de tonu çok cezbedici duruyor. Bu şekilde. Fotoğraf çekilmek için gelmiştik. Güzel fotoğraflar çıkmıştı. Böyle içeriye girip bakma fırsatım olmadı. Güzel görünüyor. Videoda da bayağı başarılı. Burada su varmış galiba. Şu an su yok gibi. İleriye doğru belki su gelir. Neyse. Şimdi havadan sudan da konuşulabilir elbette de. Şimdi ne diyelim, ne konuşalım. Bugün yeni bir şey. Ne olabilir, ne olabilir? Ben biraz düşüneyim, ondan sonra biraz söyleyeyim. Ben şu an aklıma bir şey gelmedi. Satıyor. Her yerde eğitim var yani. Yogasından, terapisinden, ondan sonra parasından, ekonomisinden. Yani birçok şeyin eğitimi var ve bu eğitimler çoğunlukla online yapılıyor uzaktan. Aslında bir taraftan cazip yani. Hiçbir yere gitmeden kolay bir şekilde eğitim alabiliyorsunuz. Güzel bir taraftan. Siz en son eğitim aldınız. Ben bayağı oldu eğitim almayalı. Açıkçası bilmiyorum almak lazım mı değil mi? Düşünün.
Şöyle biraz içeri girip göstereyim. Şimdi buraya koymuştuk aracımızı. Bu arka fonu kullandık böyle. Bu taraf görünüyordu. Güzel çıktı fotoğrafta. Size de oralarda olursanız, buralardaysanız eğer tavsiye ederim. Böyle görünen ön kısmı, arka kısmı bu şöyle görünüyor. Bayağı faydalanmıştım. Mantık eğitimi gerçekten bayağı şart bir şey ama biraz çok üzerine durmanız lazım anlamanız için. Ama mantık öğrenince bayağı hayatınız biraz değişik. Yani kafanızda daha sabit fikirler olur. Kafanızda mantıklı bu şekilde bir şeyler söylemeye çalışıyorsunuz. Her şeyi sözlerde, ondan sonra genel yaşamın içinde direkt kafa otomatik olarak oraya gidiyor oluyor. Sizlere tavsiye ederim. Bu arada tabii ki de Dücane Cündoğlu'dan aldım bu eğitimi. Diğer daha eğitimler de var ama onlara alırsam şu an tam kafam oralarda değil. Çok anlamıyor olacağım. O yüzden ama uygun bir zamanda diğerlerinde almaya çalışacağım. Bakalım şimdilik böyle. Siz hangi eğitim aldınız? Size katkısı ne oldu? Bunlardan biraz bana bahsedebilirsiniz. Tabii zorunda değilsiniz elbette. Bu şekilde. İlk defa gördüm galiba. Şöyle meyvesine bakalım. Şu şekilde bir şey. Ne ağacı acaba bu? Bilen var mı? İlk defa gördüm böyle bir ağaç. Bak.
Burası gerçekten güzel bir park. Sabahları nasıl oluyor acaba? Sabah erken saatlerde gelmek lazım buraya. O zaman nasıl olur? Onu merak ediyorum. Bakalım, belki bir gün sabah da gelebilirim. Bir de yürüyüş yoluna gitmeyi düşünüyorum da. Yürüyüş yolu daha güzel. Orada daha çok insanlar var. Belki insanlara da biraz sohbet ederiz. Onlar ne zaman, ne sıklıkla yürüyorlar? Sadece orada mı yürüyorlar yoksa ekstra spor salonuna gidiyorlar mı? Onların konuşmasını yapmak lazım. Ben spor salonuna gidiyorum. Takip edenler, daha önceki videoları izleyenler görmüştür mutlaka. Spor salonu artı böyle arada yürüyüş yapmakta yarar var. Sırf spor salonu bence çok mantıklı değil yani. Tabii vakit de bulmak lazım da vakit problemi de oluyor çoğu insanda. Herkes de olduğu gibi. Bakalım. Dönmek lazım. Çünkü Aristoteles genelde sohbetlerini ve düşünüşlerini hep yürürken yapıyorlarmış. Hatta gel biraz beraber yürüyüş yapalım deyip genelde yürüyerek konuşuyorlarmış. Günlüğünü ağaca yansıtmış. Ağaçların yeşilliği çok, geçişleri çok dikkat çekici. Bakar mısınız? Şöyle. Burası fena değil, güzel. Eğer siz de denizde yaşıyorsanız yürümenizi tavsiye ederim. Buraya gelmenizi bilmiyorum, gelmek ister misiniz ama yürümenizi, yürüyüş yapmanızı, böyle arada kendinize zaman ayırmanızı tavsiye ederim. Ve böyle durumlarda daha keyifli düşünmeler oluyor. İnşallah pozitif olarak gelirsiniz. Genelde pozitif olmak bugünlerde biraz zor ama biz pozitif olmayı da başaranlar sayısı da fena değil. Önce pozitif olan insanların sayısını arttırmamız lazım. Bu döngülerden bahsediyoruz. Buralara biraz daha odaklanıp kendimizi revize edip içimizi tasarlamamız lazım. Yerleri Not almamız lazım. Ne zaman, nerede negatife düşüyoruz? Bizim döngülerimiz hangi sıklıkta negatiflikte? Bu sıklık oranı bence çoğaldıkça insanın psikolojisi ve terapiste gitme ya da psikoloğa gitme durumları daha çok çoğalıyor. Hele hele bu durumlar yani son zamanlarda araştırmalara göre çocukluktan kaynaklı biraz da problemlerimiz varsa bu döngünün sıklığı ve sertliği ona göre değişiyor. Bence buralara odaklanmak lazım. Buralarda neler değiştirilebilir, ne yapılabilir? Bunun üzerine düşünmek lazım. Bilmiyorum, kendi başına bu işlerden çıkılıyor mu, çıkılabilir mi? Ben çok o taraflarda olmadığım için şimdi çok da ahkam kesmek istemiyorum. Durumu daha sert olan, daha kötü durumda olan, kötü parantez içinde herkese göre değişir. Kişiye göre değişecektir. Bu anlamda yani benim naçizane kendimce önerilerim bu şekilde. Öyle söyleyeceğim şeyler bu anlamda böyle. Şovlar yapılıyor. <laughs> Yani renk açısından buraya uyum sağlamış. Genel tecrübe ve bir şeyi söylersek insanlar ya alır ya almaz ya da alacağı ile ilgili kendine önlemi de alabilir. Bu yönde de bir faydası olabilir. Çünkü bugün hemen hemen her yerden her şeyden etkileniyoruz. Yani kendi ihtiyacımız olanı bir kişiden duyduğumuzda aslında çoğu yerden duymuş olsak bile o adamın söylemi, o kişinin söylemi ya da kişinin söylemi ile bizim hayatımız daha farklı yönlere gidiyor olabiliyor. Bu gene pozitif ve negatif anlamda her iki tarafta da geçerli bu. Sadece pozitif anlamda düşünmeyelim. Yani o yüzden etkilenimlerimiz bizim açıklığımıza göre ya da doluluğumuza göre, ihtiyacımıza göre de değişiyor olacak. Bu anlamda da bu tarafı da görmezlikten gelmemekte fayda var. Bu etkilenimlerden bahsediyorduk. Yani en basit kendi üzerimde söyleyeyim, örnek vermek adına. Kendimden örnek vereyim. Yani ben bu videoyu çekmeye başladım. Başlamamın şeyi bir YouTuber'dan dinleyerek ben de neden başlamayayım? Kendime bu alışkanlığı edineyim. Zorlanacağımı biliyorum. Adam da zaten söylüyor. Yani kesinlikle çok zorlanacaksın. İlk başlarda bir şey yapmak çok zor. İşin kendisi zor değil. İşe başlamanın eyleminin zorluğundan bahsediyordu. Ben de bunu kırmaya çalışıyorum. Bakalım fena gitmiyor. Bunu kırdıktan sonra başka nasıl hedefler belirlemek lazım?
Onları üzerine düşünüyor olacağım. Belki sizin bu konuda kırmak istediğiniz hayalleriniz, düşünceleriniz var mı? Belirtebilirsiniz yorumlarda. Hem öyle olursa daha böyle ikili, üçlü, beşli konuşma gibi bir şey olur. Daha karşılıklı konuşmalar oluyor olur. Ve ben de size yani bir alışkanlık edinmenizi ısrarla tavsiye ederim. En azından kendinize bir yol belirlemiş olursunuz. En azından yapıp yapmayacağınızı denemiş olursunuz. Bunun için çok fazla kaybedeceğiniz bir şey yok. Böyle. Neyse arkadaşlar, bugün çok fazla konuştuk. Çenemiz düştü. Biraz da sizden ses gelsin isterim. Sizin düşünceleriniz bu konuda nedir? Duymak isterim. Tamamdır. Bu kadar. Bugünlük yeter. Bu videoyu ve beni takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Hatta bana katlandığınız için teşekkür ederim. Bir başka videoda, bir başka düşünce serüveninde görüşmek üzere. İyi günler. Takipte kalın.